İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada kızgın bir boğa çıkmış. Bu öfkeyi temsil ediyor. Şöyle ki sanki bazı kişiler bu son günlerde ve önümüzdeki günlerin içerisinde biraz böyle öfkeli, böyle bir gergin görüyorum. Gergin. Ki de öyle. Sanki bir kızgınlık, bir öfke, böyle her an bir yerlere sataşmak gibi bir duygu içerisinde olabilirsiniz. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Artık neyin böyle, belki de ne biliyor musunuz? Aslında bence yakın yaşadığınız bütün olaylar birikti, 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 bir öfke patlaması yaşıyor olabilirsiniz. Yakın zaman içerisinde inşallah. Bu böyle bir üç beş günlük bir mevzu. Yakın zaman içerisinde aşacaksınız diyorum. Onun dışında burada bir bayan, bakın uzun da boylu bir bayan. Sanki elini bir kupaya, büyük bir kupaya doğru uzatmış. Kupa kadeh, kadeh mutluluğu temsil eder. Sanki kendi rızkını kendi elde etmeye çalışıyor. Kendi mücadelesiyle hiç kimseye ihtiyaç duymadan ve zorla da kısmetini, rızkını iki gün veya iki haftalık süreç içerisinde alacak diyorum. Şurada da sanki birilerinin bir anlaşma, ee, görüyor musunuz? Bir anlaşma yaptıklarını, sanki ortaklaşa bir şeyler yapacaklar. Bir vakte kadar inşallah sanki üçüncü bir şahsın da araya girmesiyle her ne ise ortaklık sağlayacaklar. İnşallah da hayır olur diyorum. Şöyle bakıyorum. İnşallah yaşadığınız sıkıntı ve problemler artık son buluyor arkadaşlar. Bakın şurada bir sincap çıkmış. Sincap ekele oynayan insan demektir. Dikkat edin. Etrafınızda iyi zannettiğiniz kötü insanlar var. Ki onlardan her yerde var. O da ayrı bir konu. Bakıyoruz. Yine burada bir iki kişinin. Yalnız bu iki kişi birbirlerine arkalarını dönmüş mü? Sanki erkek arkasından mı geliyor gibi bir şeyler olacak. Yani var ise aşksal anlamda kırgınlık, küslük var ise sanki beklediğiniz kişi Ee, tekrardan sizi kazanmak için, elde etmek için peşinizden gelebilir. Şurada da bir kuş, sanki kurk hani yani yumurtaya yatmış gibi olmuş. Yani bu demek oluyor ki artık çoktandır emeğiniz ve mücadelenizin mükafatını fazlasıyla alacaksınız. Yepyeni bir başlangıç. Özellikle işsel hayatınızda varsa ki işsel beklediğiniz bir yer, başka bir iş, başka bir kapı, bulunduğunuz yerde yükselmek, geçiş gibi bir beklentiniz var ise bu dönem, yani önümüzdeki haftalar içerisinde sürpriz bir gelişmeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yine bir kavuşma, iki kişinin epeydir sanki ayrı kalmışlar. Aslında ayrı bile değiller. Görüşüyorlar ama böyle bir arada bir kırgınlık mı diyeyim? Neyse bu gibi hani görüşüyorsunuzdur ama aşk gibi de değildir de arkadaş gibidir. Ne birbirinizle yapıyorsunuzdur ne birbiriniz siz yapıyorsunuzdur. Böyle ilişkiler var ise artık aradaki o her neyse, araya giren şey neyse kalkıyor ve yeniden e, büyük bir aşkla birlikte devam ediyorsunuz. Burada bir erkek, biraz toplu, biraz uzun boylu, çok uzun değil, çok kısa da değil. Biraz toplu bir erkeğin bir hedefi var. Hedefini tam on ikiden vuracak. Neyse büyük bir e, böyle yıldız düşüyor sanki. Dağ amaç demek. Amacına yakın bir zaman içerisine ulaşacak diyorum. Şurada da bir kadın, sanki evlatları için biraz olgun bir kadın, bir şeyler için evlat yani hanesinin içerisi için dua ettiğini görüyorum. Allah'ım kabul etsin inşallah dualarını ve önümüzdeki iki haftalık süreç içerisinde e, her ne ise sıkıntısının ortadan kalktığını görüyorum. Birilerinin böyle aklında bu aşkla alakalı bir mevzu, yine söylüyorum. Aklınızdaki kişiler aslında onlar da sizi düşünüyor. Sanki sizi bırakmış gitmiş gibi görünüyor. Lakin böyle bir öfke ya da kendi sıkıntısıyla alakalı bir e, bir şeyler yaşayıp o noktada belki size arkasını dönmüş olabilir. O kişilerin tekrardan geldiğini, kucak açarak sizlere geldiğini görüyorum. Lakin sizin kafanızda sanki bir şüpheler de oluşmuş tabii ki de, ama şüpheler yersiz. Konuşarak, görüşerek sanki aradaki bütün sorunları çözdüğünüzü görüyorum. Aslan çıkmış, aslan gücü temsil eder. Özellikle maddi anlamda ve işsel anlamda bütün problemler sanki bir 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 ortadan kalkacak arkadaşlar. Hem de kısa bir zaman içerisinde. Dualarınız kabul oluyor.
Sanki sessiz bir çığlık içindeydiniz. Sessiz çığlığınız artık böyle mükafatını alıyor. Her ne ise o uğraşınız, mücadeleniz defalarca, defalarca gel gitler yaşayıp, defalarca emek verip mücadele verdiğiniz, hep beklediğiniz her neyse artık inşallah önümüzdeki, yani bu haftayla başlar, önümüzdeki haftayla netleşir artık bazı şeyler. Problemler kalkıyor. Parasal anlamda da inşallah biraz daha rahatladığınızı görüyorum. Onun dışında toplu paralar, sanki aileden bir mal davası çıkacak ortaya. Lakin bu mal davasının yüzünden, yani bir para yüzünden ailede birileriyle bir tatsızlık yaşanılabilir arkadaşlar. Ama sonunda denge sağlanıyor ama birçok kalp kırılmış olacak, onu da söyleyeyim. Birçok dal kırılmış olacak. Öfke dinecek belki ama birçok dal kırılmış olacak. Yani aile arasında bir para yüzünden birazcık sıkıntılar yaşayacaksınız. Sonrasında gücünüzü, parasal gücünüzü baya baya elde ettiğinizi görüyorum. Sürpriz ve mucizevi olaylarla da karşılaşabilirsiniz önümüzdeki dönem içerisinde. Bazıları böyle hep iki arada, gerek işsel anlamda, gerek aşksal anlamda böyle bir iki arada kalma olayınız da olacak. Onu da söyleyeyim bazılarının. Bazılarının da parasal sıkıntıları, problemleri bittiğinde böyle aniden evlilik kararları da alabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah. Allah'ım sebep versin. Mahkemelik. E, mahkemelik davası olanlar var ise çoktandır sürüncemede olan, bir türlü bitemeyen mahkemesi olan kişiler, gerek arkasında para, gerek de böyle bir şeylerin, sorunların çözülmesi gibi olayı olan kişiler. Yani en geç onuncu ayın içerisinde bu olaylarınız da artık ortadan kalkmış, nihayetine ermiş ama sonuç sizden yana. İnşallah her ne ise nasibinizi, kısmetinizi elde edeceksiniz onuncu ayın içerisinde diyorum. Bir de bir de karşınıza çıkan büyük fırsatlarla birlikte belki ekstra bir iş olabilir. Her neyse bir talih kuşu, bir devlet kuşu konabilir kafanıza. Arkasından da bu olayın para gelecek diyorum. Hakkınızda tabii ki de her şeyin hayırlısı olmak şartıyla sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.